Sahte doktor iş başında. Sahte doktoru gizli kamerayla suçüstü yakaladık.
Evet Yavuz Bey, birazdan ameliyat başlayacak. 800 duyarsanız bana söyleyin. 1 derken bayıldı. Uf, bir sigara versen öyle başlayacak ya. Bununki ne ameliyatıydı?
Kapalı ameliyat.
Kapalı. Lan bu telefonla mı girmiş içeri?
Kalmış ya öyle.
Oğlum manyak mısınız? Hiç steril değil ya ortam. Manyak mısınız dersiniz ya. Kaldırın şunu lan bir dahakine. Aptal olmayın ya. Neşteri ver.
Bıçak kesmiyor ya.
<laughs> Oğlum ben her seferde patlıyorum ya. Narkozlu mu lan bu adam? Kaşı gözü oynuyor.
Bayılmıştır ya.
Narkozlu yani. Şunu bindirek. Aa, aynı boxer bende de var lan.
Harbi mi lan?
Vallahi bende de var aynı boxer bak.
Aa, pişti olmuşsunuz.
<laughs> Dövmesi var lan, bunu sileyim mi lan bunun piştiğine? He? <laughs> Neşter nesini kazıyım böyle. <laughs> Oğlum bak ben bunun telefonuna ayar oldum ha. Şifresini öğrendiniz mi bunu?
Yok, nereden bilelim biz?
Yavuz Bey, telefon şifresi kaç?
155.
15.
5 daha diyor.
15 5 mi diyor? 15 5. 155. 155'ten ne plakası lan?
Ambulans.
Ambulans plakası. Nereden aklına geldi amına koyayım bu?
Kaldır elleri, kaldır.
Ne oluyor?
Merdiven altı ameliyathaneden sahte doktorluktan cana kastetmekten tutuklusun.
Hayır, ne cana kastetmesi ya, gözaltı değil.
Gel gel.
Ya amirim, arkadaş tıp fakültesini okuyor.
Gel gel gel. Yok. Yok yok. Gel tut bakalım.
Sınava çalıştırıyorduk. Sınava çalışıyor, sınava çalışıyor.
Gel tamam.
Kalksana lan.
Gel. Hadi gel.
Uyan uyan.